Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntü ve yepyeni paylaşımla yine sizlerleyim. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ikilisinden yine aşk dolu muhteşem paylaşımlar geldi. Harika fotoğraflar paylaşan iki sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çifti sosyal medyada beğeni üstüne beğeni almaya devam eden çiftler listesindeydi. Gündemin en çok konuşulan çiftleri sırasına giren iki muhteşem isim Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan ilginç sosyal medya paylaşımlarıyla tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardılar. Uzun süredir sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde merakla izlenen ve merakla konuşulan muhteşem isimlerimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çifti. Yepyeni görüntü, yepyeni paylaşımlar için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.